Affedersiniz.
Buyurun.
Şey, e, e, ben şey...
Randevunuz var mıydı?
Evet, şey, Raşi ablam randevu almıştı. Yani randevu onun adına alınmıştı. Ama o gelemedi. Ben onun kardeşiyim, onun yerine geldim. Benim adım Gopi Ahem Modi.
Anladım, siz de Bayan Modi'siniz. Bir saniye. Biraz buraya gelebilir misiniz? Bu Bayan Modi. Onu içeri al lütfen.
Teşekkür ederim.
Bütün takılarınızı çıkartın lütfen.
Daha geçen gün o küçük budalaya akıl veriyordum. Güzellik salonlarına para saçmaktan daha büyük aptallık olmaz diyordum. Ama bugün burada olmamı ona borçluyum. Onu kötülediğim için. Yoksa gelmem çok gülünç olurdu. İyi de şey... Raşi nerede acaba? Kızımın burada olması gerekiyordu.
Kızınız kim?
E size laf anlatmak ne zor bir şey böyle. Kızım diyorum, burada olması gerekiyor. Ben de bugün onunla manikür pedikür falan yaptırmak istiyorum. Adı Bayan Modi.
Evet, Bayan Modi burada. Gelin sizi yanına götüreyim. İşte Bayan Modi orada.
Aa, tamam.
Yengeciğim.
Ne olursa olsun, Kokila'nın bundan asla haberi olmaması gerekiyor.
Başım büyük dertte. Annemi arayıp haber veremiyorum bile. Güzellik salonuna gidecek olursa orada Gopi cahiliyle karşılaşacak. Bu sabah hangi tarafımdan kalktım bilmiyorum. Önce cep telefonumdan oldum. Sonra... Sonra da güzellik salonundan. Şimdi de Modilerin kriket kıyafetlerini yıkıyorum.
Sen! Ne işin var senin burada? Hem yüzüne ne sürdün öyle, nedir o?
Ee, yengecim, Raşi abla gelemedi. O yüzden ben...
Sebebi ne bilmiyorum ama kesin senin yüzünden olmuştur.
Hayır.
Senin evde temizlik yapıyor olman gerekirdi ama kraliçe gibi oturmuş süsleniyorsun. Bütün keyfim kaçtı, sayende günüm mahvoldu. Ben burada kızımla oturup uzun uzun sohbet etmeyi hayal ederken karşımda birdenbire seni buluverdim.
Kızınız bizden kapsamlı bir paket satın almıştı. İsterseniz size ücretsiz manikür pedikür yapabiliriz. Buyurun oturun. Bu kez size manikür ve pedikür yapsın.
Yengecim, otursana.
Ben yanında olmadan annem o güzellik salonunda beş dakika bile kalamaz.
Tamam ama bunu sırf sen kendini kötü hissetme diye yapıyorum. Yengene ve Raşi ablana yaptığın yanlış için üzülme diye. Bedava sirke baldan tatlıdır demişler. Ah.
Üf! Şu işe bak. Benim yerime o Gopi cahili bakım yaptırıyor. Uf!
Raşi.
Of! Ah! Anne!
Ne oldu Raşi?
Ee, e, hiç yok bir şey. Aa, Tanrım. Bugün manikür yaptırmayı düşünürken şu hale bak. Tırnaklarımdan oldum. Hep o Gopi cahili yüzünden.
Bakar mısın? Mümkünse telefonu kullanabilir miyim? Şey, evden biriyle konuşmam gerekiyor.
Buyurun.
Alo?
Yengecim, benim Gopi.
Ah, söyle canım.
Yengecim, şey, e, babaannemin ilaç saati geldi. O yüzden aradım.
Canım çıkmadan önce söylemiştin, merak etme.
Yengecim, bir de benden sütlaç hazırlamamı istemişti. Çıkmadan önce hallettim. Buzdolabında duruyorlar.
Canım bunu da çıkmadan önce söylemiştin, unuttun mu yoksa? Her neyse, evi arayıp durma artık. Bugünün tadını çıkarmaya baksana. İtiraz istemiyorum. Yapacak işlerim var ayrıca. İkide bir evi arayıp işime engel olma, anlaştık mı? Bilgin olsun, sözümü dinlemez tekrar ararsan karışmam, geldiğinde çok kızarım, bilmiş ol.
Tamam yengecim, aramam. İyi günler.
İyi günler.
Gerçekten. Sırf sen istediğin için bakım yaptırıyorum. Raşi neden telefona cevap vermiyor?
Aylardır bugün için para biriktirmeye çalıştım. Sandım ki kendime güzel bir bakım yaparım. Bunu da en lüks yerde yaptırırım. Ama şu halime bak. Saçımın rengi bile perişan. İyice boyası söndü. Çamaşır deterjanıyla yıkanmış gibi.
Akşam yemeği için her şey hazır mı acaba? Yengemi arayıp öğreneyim.
Raşi, kıyafetleri iyice duruladıktan sonra ipe asarsın, anladın mı?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.